Merhaba, ben Şahin Aksankur. Bugün sizlere türevin ne olduğunu anlatacağım. Türev bir f fonksiyonunun x eşittir x sıfır noktasındaki türevi dediğimizde bu bize f'in türevi limit h sıfıra giderken f x sıfır artı h eksi fx sıfır bölü h. Kuralımız budur arkadaşlar. Türevi budur. Bu neden böyledir onu anlatayım size. Şimdi benim bir grafiğim olsun. Fx fonksiyonunun grafiğini çiziyorum. X eksenimiz, y eksenimiz. Bu da bizim e, aa, kötü oldu. Bu da bizim fx fonksiyonumuz olsun. Şimdi fx fonksiyonu eğer buysa fx fonksiyonunun herhangi bir noktasını alalım. Burası bizim eksi sıfır noktamız olsun. Bu eğer x sıfır ise burası da f x sıfır noktası olacaktır. Yine burası bizim x sıfır artı h. Yani h kadar sağından bir nokta aldığımızı düşünelim. Burası da bizim wing, pardon. Bu da f x sıfır artı h olur. Şimdi şu mesafe şu mesafe h'tır. Neden h'tır? x sıfır artı h'tan x sıfırı çıkartın. Bu mesafe h olur. Fx sıfır artı h ile fx sıfırın farkı da burası. Yani şu mesafede f x sıfır artı h eksi f x sıfır. Benim buradaki amacım türevi göstereceğimize göre şimdi burada bir doğru çizelim. Şu noktalardan geçen doğrunun eğimi nedir? Eğim tanjant alfadır malumunuz. Eğim tanjant alfa olduğuna göre ben eğim formülünü yaz. Eğim e, tanjant alfa neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Şuradaki açımız alfa diyelim. Bu alfa açısının e, tanjantı karşı dik kenar fx sıfır artı h f x sıfır artı h eksi f x sıfır bölü komşu dik kenarımızın uzunluğu ise h. Dolayısıyla h'a bölüyorum. Bu bana bu doğrunun eğimini verdi.
Türev dediğimiz şey ise bize lazım olan tam olarak şu noktadan geçen, şu noktadan geçen teğetin eğimini verecektir. O teğetin eğimi ise şöyle düşünün. Doğrumuz buydu. Ben doğruyu o noktaya doğru yaklaştırdığım takdirde, dikkat edin, ben bu yaklaştırmayı yaptığımda şuradaki h mesafesinin küçüldüğüne dikkat edin. Biraz daha yaklaştırayım. H mesafesi biraz daha küçülüyor, öyle değil mi? H mesafesi dediğimiz şey burada nedir? Şudur. Gördünüz mü? H mesafesi burada burası oluyor. Şimdi bu h mesafesi nereye kadar küçülebilir? Sıfıra kadar küçülebilir. Sıfıra küçülmesi ne demek? Aslında bu doğrunun fx fonksiyonunun grafiğine teğet olması demektir. Şimdi bu durumda ben o teğet doğrusunun eğimini nasıl bulacağım? Buradan h sıfıra giderken limitini alacak olursam bana o teğet doğrusunun eğimini verir. Yani ben şöyle yapıyorum. Limit h sıfıra giderken f x sıfır artı h eksi f x sıfır bölü h diyorum. İşte bu nedir? Bu tam olarak oradan geçen fx fonksiyonuna x sıfır noktasında teğet olan doğrunun eğimidir. Bu bizim türevimiz aynı zamanda. Şimdi türevden kastımız aslında budur. Şimdi türevden kastımızın ne olduğunu ben size şöyle söyleyeyim. Limit, biz ne bulduk biraz önce? Limit h sıfıra giderken f x sıfır artı h eksi fx sıfır bölü h bulduk, öyle değil mi? Bu ne manaya gelir? bir. Bu y eşittir fx fonksiyonunun fonksiyonunun x eşittir x sıfır noktasındaki grafiğinin noktasındaki diyelim noktasındaki grafiğinin eğimidir. Grafiğinin eğimidir. Bu bir. Şuradaki biri silelim. iki. Bu nedir? Y eşittir fx fonksiyonunun x eşittir x sıfır noktasındaki iki. Teğetinin eğimidir.
Teğetinin eğimi. Başka nedir? üç diyelim. Fx fonksiyonunun fonksiyonunun x eşittir x sıfır noktasında sında x değişkenine bağlı değişim oranıdır. Bağlı değişim oranıdır. Ve dört ve en önemlisi. Şimdi bu nedir? Dördüncü olarak bu fonksiyonun f'in x sıfır noktasındaki türevidir arkadaşlar. Yani yanlış yazdım bunu. X, x eşittir x sıfır noktasındaki x eşittir x sıfır noktasındaki ki bu kötü yazdım ama kusura bakmayın. Türevidir. Şimdi size türev dendiğinde bu aklınıza gelmeli. Türev dendiğinde bu grafiğin fx fonksiyonunun belirli bir noktadaki eğimi veya belirli bir noktadaki teğetinin eğimi veya bu üçüncü madde aklınıza gelmeli. Şimdi dikkat edin. Biz f'in türevi x dediğimizde aslında ne yapıyoruz? Fonksiyonun türevidir diyoruz bu, değil mi? Bu aslında fonksiyonun herhangi bir noktadaki teğetinin denklemidir arkadaşlar. Biz buraya bir sayı verdiğimizde, mesela üç dediğimizde fonksiyonun apsisi üç olan noktadaki teğetinin eğimini buluyoruz. Şimdi fonksiyonların türevlerini daima bu yollarla bulunur aslında. Ancak mesela sabit fonksiyonların, işte kosinüs fonksiyonunun, sinüs fonksiyonunun veya x üzeri n tipi fonksiyonların türevlerinin formüllerini biliriz, değil mi? Buradaki formüllerin hepsi buradan çıkartılmıştır. Bundan sonraki videolarımızda da en basitinden başlayarak daha komplike olanlara doğru fonksiyonların türevlerinin nasıl çıkarıldığını size göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.